Evet.
Ee, ama gençler referans olarak şey alınıyor dedi. Sezai Karakoç'la e, Ca-
Eğer hikmet çizgisinde yürünecekse, evet.
Cahit Zarifoğlu. Peki yani acaba o çizginin ben referans alınmamasında biraz sizce Necip Fazıl'ın ve Büyük Doğu ekolünün rolü var mıdır? O fetişizmin rolü var mıdır bence?
Şöyle soruyu tam anlamadım. İlginç bir soru ama.
E, yani Büyük Büyük Doğu yani Necip Fazıl
Ta, kastınızı tam anlamak için tekrar etmenizi.
yani Necip Fazıl'ın da yani Necip Fazıl fetişizmi de var bence. A- acaba bunun da yani rolü var mıdır? Yani Sezai Karakoç'un ve e, Cahit Zarifoğlu'nun arka plana atılmasında.
Hayır, yok. Şöyle, şöyle yoktur. Şöyle e, ben olduğunu düşünmüyorum. E, Necip Sezai Karakoç dediğimiz insan zaten Necip Fazıl'ın yanında yetişmiş bir insandır. E, Necip Fazıl'ın o son derece mahsedici şahsiyetine rağmen onun dolasında kişilik oluşturabilmiş, yeni bir şahsiyet oluşturabilmiş çok güçlü bir insandır Sezai Karakoç. Çünkü takdir edersiniz ki kişilikleri mahseden o güçlü, güçlü kişilikler yanında şahsiyet oluşturamazsınız. Onda kaybolur gidersiniz. Çünkü güçlü kişilikler vahdeti sağlarlar. Her şeyi kendiler, kendi alanlar içerisine alırlar ama Sezai Karakoç çok yani şiir olarak sadece Necip Fazıl'ın şiirinin anlaşıldığı bir yerde öyle farklı bir şiir yazmaya başlıyor ki bu Sezai Karakoç'un kendi başına bir güç olduğunu gösteren bir şey. Ama böyle yumuşak bir güç, anında çarpmayan ama zaman içerisinde her şeye sinen bir güçtü. Kelebek vuruşu diyorlar ya, yani öyle bir öyle bir güçtür. Böyle bir şey olamaz. Ee, bu biraz e, Türkiye'nin henüz her anlamda olduğu gibi e, ne yapacağına çok net karar verememesiyle ilgilidir. Şiir bir sonuçtur dedik ya, ben bunda iddialıyım. Şiir herhangi bir e, şey değildir, herhangi bir eylem değildir. Şiir bir sonuç. Henüz karar verememişliğin gençler üzerinde devam etmekte olduğunu görüyorum ben. E, Hikmet kanalı anlamında. E, bu, bu, ben bunun değişeceğini ve hikmet tarafına ak- akacağını düşünüyorum. Çünkü çok önemli iki tane kelebek vuruşu var. Bu toplumun ruhuna sürekli e, vuruyorlar kanatlarını.
Ben,
Çok özür dilerim. <laughs>
ben bir şey soracağım. Teşekkürler konuşmanız için. Bu e, güzelin daha farklı bir anlamda ifade edildiğini söylediniz Cahit Zarifoğlu'nun şiirinde.
Evet, öyle bahsetmişlerdi, evet.
Yedi adam. E,
Mehmet Atilla abi onu biliyordur, o da biliyordur.
e, yani o konuya bir itirazım yok ama o zaman o yedi nereden geliyor?
Eğer o yedi kişiyi ifade etmiyorsa o yedi...
Yedi nereden geliyor diyorsunuz? O
Çünkü bir şey daha ifade edeceğim. Ben ilk e, bu diziler falan ortaya çıkmadan önce e, Tevfik Yenuhluoğlu'nun bir kitabını okumuştum.
Üçler, yediler, kırklar.
Yazarı aklımda değil. Orada Yedi Güzel Adım diye e, işte bu yedi kişinin de hikayesi anlatılıyordu. Ben ilk defa orada işte e, sonra baktım isimlere yedi çıkıyor, demek ki o yedi o yedi anlamını çıkartmıştım.
e, değil, şu anlama geliyor.
O zaman o yedi ne anlama geliyor?
İşte üçler, yediler, kırklar diye bu bir tür e, yine bu hikmet yoluna atıfta bulunan şeylerdir. Bizde yediler biliyorsunuz tek kelimelerin çok anlamı vardır. Dinde farklı anlamları vardır. Yani mesela der ki işte cennetin yedi kapısı vardır denir. Bu yedi adet kapısı olduğu anlamına gelmez. Çok kapısı, ya çokluk ifade, üçler, kırklar mesela çokluk ifade eden şeylerdir bunlar. Çok sayıda anlamına gelir bu. Yediyi yedi şekilde anlı, yani altıdan sonraki rakam şeklinde anlamamak lazımdır bu anlamı, benim bildiğim bu. İşte bahsettiğim Kur'an'ın yedi kat anlamı vardır derler. Bu altıdan sonra gelen yedi kat anlamı değil, çok anlamı vardır demektir. Bu her akla hitap eden anlamı vardır. Herkes çünkü aklınca Müslümandır. Yani bu işin tabiatı gereği böyledir. Çok, o çok anlamındadır. Oradaki yedi çokluk anlamındadır ama bu çokluk İslami anlamda.
Bu yedi uyuyanlarla bir ilgisi var mı?
Yedi uyuyanlarla, evet bak, evet.
Ya falan bir sürü şey vardır yani bir sürü yedi ile ilgili bir sürü şeyler vardır böyle.
Şey, onu internette okumuştum da. Evet. Asla.
Bir Müslümanın bir Müslümanın yedi farklı halinin anlatıldığı haldir.
Yine cehennemin de yedi kapısının olduğu söylenir falan filan.
Zaten anlatılan kısmı da altıdır.
Ki, tabii.
Yedincisi kendisidir.
Birçok hallerdir o. Yani yediyi te- şöyle anlaşılmasının doğru olacağını düşünüyorum benim şahsi kanaatim, edindiğim izlenim.
Evet, yedi güzel haldir.
Altıdan sonra gelen yedi şeklinde değil de çokluk anlamında, derinlik anlamında, etraflılık anlamında anlamanın galiba daha doğru olacağını düşünüyorum.
Hocam teşekkür
Konuda zaten Mustafa Yürekli, hocam lafınızı kestim. Mustafa Yürekli'nin Cahit Zarifoğlu'yla bir röportajı vardır. Ee, ve o da zaten bir Müslümanın yedi güzel hali olduğunu anlatır. Zaten şiire baktığında da zaten hiç bu anlamda anladığımız bir insan yoktur.
Yedi, o işte Müslümanın çok güzel hallerinin çokluğu anlamındadır. Yine yedi tane değildir o.
Hı hı.
Evet, çokluk anlamındadır.
Orada da zaten altı anlatmıştır. Yediyi anlatmamıştır zaten.
Evet, yani çokluktur.
Çok hocam çok teşekkür ediyoruz.
Çok özür dilerim.
Allah razı olsun, istifade ettik. Gençliğimizin e, Büyük Doğu ve Necip Fazıl'ı biraz daha kolay anlayıp Sezai Bey ve Zahit Bey, e, Cahit Bey anlamakta biraz e, belki de zorlandığından dolayı da olabilir. Yani şeyinki e, baskın gibi gözükmesi, tabii Üstad'ın e, Necip Fazıl kolay anlaşılırlığı belki, dili rahat olması, kolay anlaşılırlığı ön plana çıkmış olmasından olabilir belki.
Dili rahattır, evet.
Çok güzel izah ettiniz hocam. Yani öyledir tabii. Başka nedenleri de vardır tabii. Bir de, bir de hocam takdir edersiniz ki her şeyin bir zamanı vardır.
Evet.
O zaman gelmeyince o şeyler gerçekleşmez. Hikmet de budur zaten. Bir şeyin sırrıdır yani varlığın sırrıdır. Ee, Onların anlaşılacağı ve bir dönüşüm sağlayacağı bir zaman vardır. Demek ki o zaman bekleniyordur, o hikmetli durum bekleniyordur. Biraz belki böyle de anlaşılabilir. Dediğiniz doğru, çok doğru.
Yani aşağı yukarı Mavera'nın çıkışından sonuna kadar olan şeyde e, belki birkaç insan dergi çıkarıyorlar diye denirdi ama yani dışımızdaki insanlar da takip ettiler ve e, gerçekten güzel bir boşluğu doldurdu yani o zaman.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Onun ters, e, tabii öyle oldu. Bir de şey mesela o zaman o şiiri hiç anlamıyorlardı. Cahit Zarifoğlu mesela böyle bir gelen bir mektubu yayınladı. Ee, diyor ki ya sen Cahit abi sen iyi bir adamsın, sen seviyoruz fakat sen bu şiiri hiç anlamıyorsun <laughs> diyor.
Evet.
Böyle bir mektubu yayınladı biliyor musunuz Mavera'da?
O, o okur, o, o okurlarına kızıyordu.
<laughs>
Okurları da Cahit abiye kızıyorlardı yani.
Evet.
Düz yazı yazıyorlardı değil mi?
Evet.
Evet, sen şey yaz diyor. Ya bak mesela o şiire nasıl intibak kuramıyor o zamanki kesim yani.
Evet.
Şimdi öyle değil ama durum. Şimdi şimdi de maalesef biraz benim kanaatime göre Cahit Zarifoğlu e, derin kavrayışlara değil, daha çok dedikodulara malzeme oluyor ama dedikodu anlamında, ya şöyleydi böyleydi anlamında malzeme oluyor ama e, olsun, bu tür şeylerin de faydası olur.
Hmm.
Ben o Yedi Güzel Adam dizisinin birçok arkadaşımızın e, söylediğinin aksine bir faydasının olduğunu düşünüyorum. Yararlı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle olmuştur.
Popülerleştirdi diyorlar ama e, olsun, popülerleştirmek demek bir şeyi e, halka mal etmek demektir.
Duyurmak. Tabii canım.
E, olsun, orada o işin hakikatini anlayacak insan, birkaç insana tekabül etmesi yetişir. Popülerleşme sonunda bir faydası, faydaya dönüşmesi sonucu olabilir.
Yani okul, okullarımızda Ömer Seyfettin, Reşat Nuri'yi okuturken filmde bu yedi güzel insanın isimlerinin böyle zikredilerek anlatılmış olması e, bizim yeni dünyamızda böyle kıymetler de vardır şeyini mühürledi. Güzel oldu yani.
Tabii.
Güzel oldu yani.
Ya popülerleşmesi bir şeyin her zaman kötü, her zaman kötü sonuçlar doğurmaz yani.
Evet.
Olmazsa
Benim yani şahsi acizane kanaatim.
hayır, aynı şeye katılıyorum ama popülerleşme üzerine ayrıca konuşmak lazım. Çok yaygın, sanki kötü bir şeymiş gibi.
Ya Erdem abinin mesela son şiir kitabı abi, ben bilirim, yayınlandı.
Evet.
Ya hiçbir yerde yazı falan çıkmadı. Bak Erdem son şiir kitabı.
Ya.
Ve Erdem abi bundan şikayet etti. Ya bizim de son kitabımızla ilgilenilmedi falan dendi.
Evet.
Ya şimdi ben geçen gün baktım bak kitapyurdu nokta com'da bilmem kaçıncı baskısı üç bin tane satmış.
Ya.
Şimdi siz popülerleştirmeyi kötüleyebilirsiniz ama bu üç bin kitapta tamam popülerlik gereği adını duydukları için almış olabilirler. Ama bu üç bin kişiden yüz kişi anlasa, elli kişi anlasa zaten kitap amacına kavuşmuş olacak. Yani biz üç bin kişiden üç binin de anlamasını zaten bekleyemeyiz değil mi? Bu işin tabiatı gereği olmaz zaten böyle bir şey. Ya adam ya benim şiirimle kimse yani o zamanlar tabii muhtemelen o kitap bin tane basılmıştır ve abi iyi
Mutlaka.
sekiz yüzü dur, durmuştur
biliyorsun.
Duruyor çünkü.
tabii. Tabii.
Durmuştur yani ama şimdi böyle oluyor.
Orhan Pamuk milyonlar satıyor.
Hı hı.
Okuyucusu belki de üç bin beş bindir.
Evet. Ölçü değil yani.
Tamamdır herhalde. Ben teşekkür ediyorum tekrar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Razı olsun.